Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte hangisini daha çok seviyorum serisinin beşinci bölümündeyiz. Ben birazcık yine delirdim. Delirdim bak. Delirdim. İki tane ben ben, ben bak ben dedim bak. Seri çok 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 kısa sürecek demiştim. Çok kısa sürecek demedim aslında ama öyle hissettim. Çünkü bayağı az YouTuber kaldı. Bu yüzden iki YouTuber daha ekledim. İki tane unuttuğum vardı, onları da ekledim. Çevirde. Bakalım ne gelecek. Oo, Roblox T V mi at kafası mı? Roblox T V, Roblox T V, Roblox T V. Aynen. Evet, Roblox T V versus. Tanko. Evet, bunu ben biliyorum. Tankur alması lazım. Harbiden ya, Tankur daha çok sarıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Ben Roblox T V eleyeceğim videodan sonra gidip eleyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kazanan Tankur. Bay bay.